Mevlam çok verip azdırma, Mevlam az verip gezdirme, sonsuz fazlı kereminle Allah'ım bize lütfeyle. Ey Allah'ım, ey Allah'ım, Rahman sensin, Rahim sensin. Ey Allah'ım, ey Allah'ım, Gaffar sensin, Settar sensin. Alemlerin Rabbisin sen, ol deyince olduran sen, alemlerin Rabbisin sen, ol deyince olduran sen. Uzaktır cennetin yolu, üzeri engelle dolu, peygambere yoldaş olup bulalım müstakim yolu. Ey Allah'ım, ey Allah'ım, Rahman sensin, Rahim sensin. Ey Allah'ım, ey Allah'ım, Gaffar sensin, Settar sensin. Alemlerin Rabbisin sen, ol deyince olduran sen, alemlerin Rabbisin sen, ol deyince olduran sen.